Sebzeler. Lezzet katar yemeklere, hastalıklara şifa. Bitmez faydası saymakla, acı diye vazgeçme almaktan. Soğan. Kokusundan kaçsan da bitmez ki faydaları. Sarım sarım sarılı her yemeğin içinde ayrıdır lezzeti tadı. Sarımsak. Türlü türlü yemekleri kızartması çok lezzetli. Haşlanmışı, salatası, toprağın altında yetişir kendisi. Patates. Çiçeklerinden olur dolma, hem yemekte hem salatada. Vazgeçilmez lezzettir soframızda. Çekirdekleri bile hastalıklara şifa. Kabak. Tam bir vitamin deposu. Şanlıurfa'da yetişir en lezzetlisi. Zeytinyağlı dolması, Ali Nazik'tir salatası. Patlıcan.